Paşayaylasında çeşit çeşit ağaç var sevgili seyirciler. Böyle yüzyıllık çınar ağaçları var. Onların yanı sıra kestane, ceviz ağaçları da var. Yüksek yerde yetiştiği için bu ağaçlar. İşte o cevizlerden daha önce toplamış olan bir teyzemiz burada yaşıyormuş sürekli. Erik satıyor, kiraz satıyor ve ceviz. Merhaba teyzeciğim.
Merhaba.
Kolay gelsin. Ne güzel bu çınarı kim dikmişse Allah razı olsun diyoruz.
Sağ ol.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Kim bilir?
Ölmedi daha amcam sağ ol.
He?
Sağ ol da.
Bu çınar kim bilir ne zaman dikildi değil mi?
Onu kim dikti bana siz?
Ben senin yanına geleceğim ama nasıl geleceğim? Her yer dolu.
Buraya gel.
Öyle gel.
Buradan geç. Nazmiye.
Nazmiye Hanım kaç yıldır buradasınız?
5-10 senedir buradayım. Kaç yıldır bilmiyorum.
5-10 sene belli değil senesi.
Belli.
Nasıl geldin buraya?
Geliyorum buraya. Eşeğiyle bırakıp gidiyor. Sırtımdan getiriyor.
Hangi köydesin?
Ambarcı.
Ambarcıklı köyündesin. Artık hep burada mı yaşıyorsun?
Bizim bu yaylamız var.
Yaylaya geliyorsun.
He.
Ha.
Yaylamız kaynamla yaylamız burada. Ondan burada oturuyoruz. Yaylada ceviz yetiştiriyoruz. Fasulye yetiştiriyoruz.
Kiraz yetiştiriyorsun.
Kiraz yetiştiriyoruz. Onu satıyoruz.
Erik de mi senin?
Erik de benim.
Oh ne güzel.
Yiyeceksin.
Bunlarda ne var?
Bunlar ceviz, hep ceviz çektim koydum.
Ceviz burada pikniğe gelenler ceviz alıyorlar mı senden?
Alıyorlar, alıyorlar. Ütelde hep alıyor. Öteli gidiyorum ben tabii ya.
Otelde de alıyorlar. Otele de geliyorsun. İyi müşterilerin vardır burada seni tanıyan.
Var benim müşterilerim çok. Her insanın müşteri var benim.
Değil mi? Ne güzel.
Yılbaşı gün çıkıyorum. Hırmızı bayramı bir çıkıyorum. Hep ot satıyorum ben malıma. Hiç mala şey vermiyorum.
Cevizleri de çok güzel.
Tabii cevizlerim güzel. Erkeği.
Erik yemeyeyim sen şimdi, ceviz çok güzel, tadı ağzımda kaldı.
Evet. Ceviz al.
Peki kış yaz mı duruyorsun? Yoksa yazı mı?
Yaz kış duruyoruz, yaz kış duruyoruz.
Gelen giden çok oluyor mu?
Gele giden bayramdan bayrama, diyor şey bayramı diyor, Hıdrellez bayramı.
Hafta sonu tatili.
O zaman duruyor.
Hıdrellez'de mi çok gelen oluyor?
Çok gelen oluyor. Bu sene pek olmadı kalabalık. Şeyden oldu.
Adınız?
İzzet Taşkın. Aydın'dan geliyor.
İzzet Bey, Aydın'dan geliyorsunuz.
Aydın'dan geliyor.
İlk gelişiniz mi, daha önce geldiniz?
Daha önce geçen hafta buradaydım.
İlk kez geçen hafta mı geldiniz?
Evet, evet.
Nasıl duydunuz? Ben de ilk kez bugün geldim.
Burası çok güzel. Burası çok güzel. Geçen hafta çok soğuktu, duramadık. Bu hafta daha serindi, daha serindi.
Daha serindi.
Bu hafta çok gayet güzel.
Bıçak, karpuzu da ver.
Tesisi de gayet güzel yapmış arkadaşlarımız. Tebrik ederiz, teşekkür ederiz. Gayet güzel.
Neler yaptınız? Buraya pikniğe gelir gibi her şeyinizi getiriyorsunuz herhalde, değil mi? Hanımlara sorayım.
Getirmedik. Hazırlıksız geldik. Buradan yapıldığını biliyoruz.
Buradan aldınız, buldunuz.
Evet, buradan yaptık.
Neler yaptınız? Ben meraklıyım, sorarım.
Tandır.
<laughs>
Tabii. Keşke önce gelseydiniz, beraber yerdik. Tandır, Meyve getirmiştik. Yoldan gelirken kiraz, erik falan aldık. Meşrubatlarımız beraber yedik.
Zaten açık havada ne olsa yeniyor değil mi?
Evet. Tabii. Size de karpuz ikram edelim, buyurun.
Sağ olun, çok teşekkürler. Yemeyeyim ben.
Evet.
Adınız?
Emine Kurugül.
Emine Hanım. Siz de mi ikinci kez geliyorsunuz yoksa?
Ben ilk kez geliyorum.
Ha, ilk kez.
Evet, ilk kez.
Ne güzel, benim gibi ilk kez gelenler var.
Evet.
Aydın'da yaşayıp yaşayıp da ilk kez gelmek Paşayaylası biraz ayıp oluyor ama.
Evet.
Kaç yıldır Aydın'da yaşıyorsunuz?
Gerçekten ayıp oluyor.
Biz 3 sene oldu geleli.
Ha, sizinki neyse ne de ben bayağı ayıp oluyor.
Evet.
<laughs> Siz kaç yıldır Aydın'da?
Eniştemler buralı.
Ben 49 yaşındayım. Ben 49 seneden beri ilk defa geliyorum.
Neyse benimki idare ediyor. <laughs>
Evet, maalesef.
Bu kadar zaman Aydın'dasınız ve nasip kız.
Nasip, nasip ilk defa, ilk defa. İlk defa nasip oldu.
Evet, bundan sonra ama tavsiye edin o zaman burayı, değil mi?
Evet. Herkese, herkese tavsiye ederim. Bütün aydınları tavsiye ederim.
Biz tavsiye üzerine geldik bugün.
Keşke daha önce gelseydim dediniz mi?
Yani denize gitmektense burası daha güzel.
Değil mi?
Daha güzel. Yani hiç değilse serin yayla. Şimdi Aydın yanıyor. 37 dereceydi öyle.
Evet.
Maalesef.
Burası buz gibi su.
Evet, evet.
Evet.
Suyun başı.
Karpuzunuzu orada mı soğuttunuz yoksa?
Evet.
Orada soğuttuk.
O A yazılı sizin karpuz muydu?
Evet, biraz önce çekim yaparken poşetteki karpuz bizimdi.
Çekim yap.
<laughs>
Evet, bu çekimini yaptığımız çeşme başındaki bekleyen, soğumayı bekleyen karpuz şimdi buz gibi.
Buz gibi, tavsiye ederim yemenizi.
Evet, ben bakayım hakikaten buz gibi olmuş mu?
Evet, buyurun.
Şöyle. Evet, vallahi buz gibi. Buzdolabına hiç gerek yok burada. Aşağıda bir çeşmemiz var.
Evet.
Bu görevi yerine getiriyor.
Bidon getirmediğimize pişman olduk su götürmek için.
Bidon ya da şişe
Evet.
Doldurup götürürüz.
doldurup götürebilirsiniz.
Evet.
Bir dahakine artık.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Şöyle geçeyim bakayım. Sizleri de tanıyalım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Adınız?
İbrahim Kurugül, ben doktorum devlet hastanesinde. Ben de işime beraber buraya gelip 2-3 yıldır buradayız. Buraya da ilk defa geldik yani tesadüf eseri.
Siz de mi ilk kez geliyorsunuz?
İlk defa geliyoruz.
Ne güzel.
Yani havası, yeşilliği, serinliği çok güzel. Yaz mevsimi olarak yani aydın bir yerde bulunmaz bir yer yani. Çok şahane, çok güzel bir yer. Yani işte sosyal tesisler yönündeki yeni yeni yapıyor ama daha güzel ve daha geniş ve daha konaklama yerler olursa daha sağlıklı, daha güzel olacağı sanıyorum.
Yapılıyor.
Hatta aşağıda otel de varmış. Onu duyduk. Görmek isterim. Kalıcı, o şekilde kalıcı bir şekilde denizde sıcak yerde kalmaktan da böyle serin yerde yayla havası yaşamak daha güzel.
Hafta sonu tatiline kalmak için olabilir.
Daha keyifli, daha rahat yaşıyor.
Gelmeyenlere de tavsiye ediyoruz bu arada.
Tavsiye ederim tabii, tabii, tabii. Tabii. Hatta hazır lokanta imkanlar var. Onun yanında piknik yapma imkanları var. Herkes her şekilde yaşaması. Hepimiz arasında bir deşarj olur, rahat olur. İyi bir yer yani.
Bir doktor olarak da tavsiye ediyorsunuz.
Tabii tavsiye ederim tabii.
Oksijen de bol.
Bol oksijen, yeşillik, rahat, <laughs> serinlik, terleme yok.
Güzel mekan.
Gayet güzel. Evet. Evet, teşekkür ederim.
Size iyi eğlenceler diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bu arada mikrofonumu ne
Eyvah.
Televizyonu görüyorduk, şimdi esahını gördük.
Nasıl oluyor?
Sen televizyonu görüyorduk değil mi? Şimdi esahını gördük.
Peki Esah'ını görünce nasıl oluyor? İyi oluyor mu?
Çok iyi.
Televizyonda görmek mi iyi, Esah'ını görmek mi?
Esah değil, televizyon değil.
Televizyonda.
Ne türlü olur, güzel, iyi konuşuyorsun.
İyi mi? <laughs> Sağ ol teyzeciğim. Sağ ol. Sizin adınız ne?
Bizim adımız Hafize Ay.
Hafize Hanım, siz daha önce gelmiş miydiniz?
Hiç gelmedim.
Bugün ilk defa.
Eyvah.
Aa, herkes bugün geliyor. Benim gibi.
Bak, ben
Kaç yıldır Aydınlısınız değil mi?
Aydın, İtalyanlarım ben.
Hı.
Ben buraya görmeyeli 69 mu? 69 sene yedim, hiç görmedim ben burayı.
Eyvah.
Hangi ben gördüm.
Bak, siz 49 yıldadınız, bakın daha 69 yıldır gelmiyorsunuz.
Eyvah.
Ben de öyle.
Yine en iyisi biziz.
Ama ayıp etmişsiniz değil mi gelmemeyi?
Ben de 3 yaşında geldim. Gelinmiyor, adım duyuyoruz, gelmiyoruz.
Bir türlü gelemiyoruz. Bundan sonra gelirsiniz ama değil mi?
Damat getir geldi bak.
Damat nerede? Damat nerede?
Bizi iyi aramış o zaman.
Geliyor bak.
Öyle mi?
Kız geliyor.
Aşağıda mı sizinkiler?
Ya gel geli bak. <laughs> Benim kız geliyor bak.
Onlar da mı ilk defa geldi? Yoksa siz ilk defa?
Onlar geliyorlar canım.
Burada ne ailesi var bakalım?
Barış
Demir ailesi. Demir. Demir ve Barış ailesi.
Evet.
İlk kez mi geliyorsunuz?
Benim 27. kez.
Sayıyorsun artık.
Benim ikinci kez.
Sizin ikinci kez. Şimdi bir türkü dinleyelim.
Tabii.
Sesimiz iyi gelecek mi? Arkadaşlarımıza yaklaştırın. Mikrofonu ben size uzatayım.
Sazı uzatayım daha iyi.
Sen, Ergün sen tut.
Kendi sesi de alıyor aslanım aslında normalde.
Ya geçebilirsiniz siz de. Ayakkabılarınızdan falan fark etmez.
Geçebilirsin sen.
Geçebilirsin.
Ben oraya oturabilirim anneler.
Nereye?
Oturabilirim. Ha, ya.
Gel.
Tamam bak.
Bak yardım edin.
Kim söyleyecek?
Evet söyle.
Siz de söyleyin.
Ergün yardım et ona Ergün.
Evet.
Güzel mi?
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alam gidem gurbet ellere. Sen beni unut ne de ben seni. Başım alam gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Biraz daha güçlü söyleyeyim mi?
Ne sen beni unut ne de ben seni.
Rahatsız etmek istemiyoruz da arkadaşlar onun için. <laughs> Etrafımızda rahatsız olmasınlar diye.
Ozan biraz sesini aç ya.
Bak herkes biraz. <laughs>
Ne yapıyor oğlum? Dayın kaytardı. Gitti. <laughs> Niye sen de gel. Niye? Gelsene ya.
Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Seni seven aşık çeker eyvahı. Getir el basayım kelamullahım. Ne sen beni unut ne de ben seni. Seni seven aşık çeker eyvahı. Getir el basayım kelamullahı. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
<laughs> Aydınlı mısınız?
Evet.
Şöyle hemen başla.
Aydın, Umurlu, Çayyüzü köyü karışık.
Umurlu'dan.
Çay yüzünden de mi var?
Evet. Evet. Biz Çayyüzü'lüyüz.
Biz Umurlu'dan.
Umurlu'dan. Ay ne güzel bunlar, bayıldım. İğne oyası mı bu?
Tığ oyası.
Tığ oyası. Ben de bunları bir türlü bilemem. <laughs> Hangisi iğne?
Evet, çok zor.
Çok güzel ama. Ne olacak?
Uğraş isteyen bir şey.
Masa örtüsü.
Kime?
Kendime. Sünnet hazırlığı yapıyorum.
Sünnet hazırlığı mı? Ne zaman sünnet?
Bir sene 2 sene sonra falan yaparız.
Böyle sünnet öncesi bayağı hazırlık gerekiyor herhalde.
Olmadık şeylerden yapıyorsun gene de.
Bekliyor millet değil mi?
Evet, değişik şeyler.
Değişik şeyler.
Evet.
Sizin adınız?
Mülkiye sağlam.
Mülkiye Hanım. Yok mu sünnet falan sizde?
Ben yaptım. Oğlum karşıda.
Aa, <laughs> büyümüşsünüz.
<laughs> Kızım, evet.
Biraz fazlaca büyük hatta.
Kızınız adı?
Evet, kızım.
Selvihan.
Servihan okuyor musun?
Evet.
Lise 3'e geçti.
Ne güzel. Kızınızı okutuyorsunuz.
Evet, kızım da okuyor.
Üniversiteye gidecek.
Mı?
Yok, düşünmüyorum. Bilgisayar kursu alacağım.
Ondan sonra. Peki bu güzel türküyü söyleyen
Yusuf Gircan Demir. Aydın'dan geliyorum.
sizinle röportaj yapmak da bayağı zor. Bu kerevet mi deniyor ona?
Tabii.
Evet.
Yani biz yaklaşabiliriz yani biraz da zor olmaz.
Ha. Bunları siz mi getirdiniz gelirken?
Evet, kendimiz getirdik. Evet.
Getiriyorsunuz, akşam getiriyorsunuz.
Evet.
Evet.
Okuyor musun?
Benim okul bitti işte. Bu sene ikinci defa giriyorum üniversite sınavına. Nasip olursa konservatuar veya müzik öğretmenliği düşünüyorum. Yani olursa bir öğretmenlik de olur yani.
Yeteneğim bu yönde diyorsun.
Ya yeteneğimiz bu yönde.
Evet.
Abilerimiz de öyle söylüyor yani genelde büyüklerimiz gir diye yeteneğini değerlendir diye bilmiyorum. Nasip artık bakacağız artık.
Biz de inşallah kazanırsın diyoruz.
İşte teşekkür ederim sağ olun.
Ve burada Barış ve Dirik aileleri vardı.
Demir ailesi.
Demir.
Demir, ha pardon.
Demir aile.
Demir ve Sağlam. Üç aile.
Sağ ol. Üç aile.
Ne kadar güzel isimlere, soyadlara bakın.
Evet.
Barış, Demir, Sağlam.
Demir Sağlam. Evet.
Tabii.
Aynı zamanda
Hepsi uyuşmuş sanki değil mi?
Üçlü özellikli.
Evet.
Var başladı.
aynı zamanda Yörük aşireti.
Yörük aşireti. Nereden?
Aydın Uğurlu Çayızı Köyü.
Mustan Zeybeklerden.
Hayır.
Öyle diyeceksin.
Zeybek.
Evet.
Mestan Zeybeklerden.
Evet, Mustan Zeybeklerden gelir. Evet.
Belli oluyor zaten.
Sazımızla, kendi aşımızla,
Evet, değil mi? Evet.
Ben teşekkür ediyorum buraya
yoğurdumuzla.
Biz
Biz de teşekkür ederiz.
misafir ettiniz.
de teşekkür ediyoruz. Sizler teşekkür
Güzel bir türkü söylediniz.
Sağ
Sağ olun.
ederiz.
Evet.
olun, eksik olmayın.
Siz tanıyalım.
Mustafa Başlık.
Mustafa ilk gelişiniz mi Paşa'ya?
Vallahi 10 yıl önce falan gelmiştik herhalde.
İlk kez.
Evet, bugün de yani gelmediğimizde pişman olduk tabii şu ara. O 10 yıl süreydi.
10 yıldır gelmediniz.
Evet, evet yani <laughs> maalesef büyük kayıp ve Aydın için bulunmaz bir nimet.
Çok güzel değil mi?
Eşsiz bir cennet. Artık bir takım düzenlemelerle şu an bir başlanmış bir girişim olmuş. Bir takım düzenlemelerle burası çok daha güzel olacağına inanıyorum yani. Aydın için büyük kazanç olacak. Çünkü gerçekten bugün şu serinlik Aydın'da kesinlikle yok.
Hiçbir yerde bulunmaz.
Yani bu veli nimette faydalanmamız lazım. Bütün Aydın olarak.
Şimdi siz 10 yıl önce gelmişsiniz, 10 yıldır gelmediğinize hayıflanıyorsunuz.
Evet.
Burada ben çok kişiyle konuştum. 70 yaşında, 49 yaşında, 69 yaşında ilk defa bugün geliyorlar.
Değil mi?
Yani ne
Yani
Evet, büyük kayıp gerçekten.
kaybettik biz diyorlar, değil mi?
hayat o kadar uzun değil yani. Hayat çok kısa.
Bu şansı elde edemeyebilir de insanlar.
Gerçekten, gerçekten. Yani iyi yaşamak için gerçekten çok para kazanmaya veya çok vakit ayırmaya gerek yok kendine.
Onun için bir an önce buraya gelin diyoruz insanlara.
Haftada bir gün çoluk çocuğunu ayırıp şurada geçireceğim bir 5 saat bence yani 3 aylık tatile bedel yani. Şu hava ortamında şu güzel.
Bu kadar yeşilliği başka bir yerde görmeniz mümkün mü?
Yok. Evet, gerçekten güzel. Havası,
Çeşit çeşit
Evet, evet,
yeşilliği çok güzel.
ağaçlar.
evet.
Sen sevdin mi burayı? Ha? Adın ne?
Bu Cavit bu.
Adı?
Cavit başlık bu.
Cavit mi?
Hı hı.
Cavit ne kadar?
Bu dede adı.
15 aylık. 15 aylık.
15 aylık, daha küçük.
Küçük, konuşamıyor daha.
Ama poz veriyor televizyona.
Çok seviyor.
Tabii bu sizin için bakın böyle hazırlandı, bu bekliyordu.
Sizi gördüğünde hep oraya kameraya bakıyordu. Fotoğraf çekilmeyi çok seviyor zaten.
Artık <laughs> durmayınca kalktık biraz
Ha? Çok tatlı.
Evet.
gezelim dedik.
Sizin adınız?
Nazire başlık.
Nazire Hanım, siz de eşiniz.
Eşimle 3 sene oldu evleneli. Ben daha öncesinde gelmiştim ama 3-4 senedir gelmemiştim. Büyük değişiklik var ama çok güzel yani düzenlemeler tabii ilerlettikçe daha iyi olacak. Aydın'ımız için büyük bir kazanç. Güzel, yeşilliği, havası çok güzel.
Evet, burada bir hafta sonu, hatta hafta sonu tatili Bir otel de var.
Evet, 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 evet.
Geçinebilirler.
Büyüklerimiz için biz hep yani annelerimize söylüyoruz. Otele gelip kalmak çok büyük güzel bir şey.
Gelirken yiyeceklerinizi yanınıza mı getirdiniz?
Evet, evet yanımızda getirdik.
Şimdi dikkat edecek misiniz çöpleri götürmeye?
Getirdik ama <laughs> evet mutlaka. Evet, çok önemli.
Bakın orada <laughs> karpuz kabuklarımızı ayırdık
Götüreceğiz.
Kabukları değil mi?
yani itinayla <laughs> saklıyoruz.
Yani en önemli şey burada bir yangın için dikkat
Tabii tabii tabii.
Evet,
edeceğiz. İki, çöplerimizi bırakmayacağız.
evet, evet.
Biliyorsunuz çöplerde kaldığında bir müddet sonra onlar durduğu yerde de yangına neden oluyor,
Tabii tabii. Ya
Mutlaka.
birikince.
yani bulmak istediğimiz gibi bırakırsak hiçbir sorun yok zaten.
Tabii.
Yani biz buraya tertemiz geldik bugün. Aynı şekilde bırakacağız. Yani bütün herkese de
İyi eğlenceler diyorum.
Çok teşekkür
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
ederiz. Sağ olun.
Biz bu arada ITV'de gerçekten yani bu çalışmalardan dolayı teşekkür etmek istiyoruz.
Teşekkürler.
Yani gerçekten özverililik çok güzel çalışmalarınız var. Bütün köylerimizi sizin sayenizde tanıyoruz her programınızda ve sizin içten ve candan sunduğunuz programların devamını diliyoruz.
Tanıyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Oldu.
Sağ olun. Çok teşekkür
İyi günler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bay bay.